Gülhane Askeri Tıp Akademisi Sağlık Astsubay Meslek Yüksek Okulu. Orta Öğretim Okulu mezunlarının başvuracakları bir eğitim öğretim kurumu. Öğrenci seçme ve yerleştirme kılavuzunda yer alan okullardan mezun olup, üniversite öğrenci seçme sınavında tespit edilen puanları alanlara işte yepyeni bir meslek. Sağlık Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda eğitim öğretim süresi ön lisans seviyesinde 2 yıldır. Sağlık Astsubay Meslek Yüksek Okulu, acil yardım ve kurtarma çalışmalarında her türlü bilgi ile donanmış, ambulansı ve içindeki malzemeyi uzman seviyesinde kullanabilen, temel askeri bilgi ve davranışları kazanmış, ambulans ve acil bakım teknikeri yetiştirmeyi amaçlar. Öğrencilerimiz askeri bilgi ve becerilerinin geliştirilmesi amacıyla her yıl eğitime tabi tutulmaktadır.
Sağlık Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda haftada 2 saati askeri olmak üzere 35 saat ders verilmektedir. Zorunlu dersler dışında mesleki dersler arasında anatomi, fizyoloji, patofizyoloji, acil hasta bakımı, acil yardım kurtarma çalışmaları, harp cerrahisi, ambulans eğitimi, halk ve çevre sağlığı, meslek etiği, yasal konular, araştırma teknikleri, klinik eğitimi ve uygulamaları bulunmaktadır. Okula kabul edilen öğrencilerin barınma, yiyecek, giyecek, kitap ve kırtasiye, sağlık giderleri devlet tarafından karşılanmaktadır. Sağlık Astsubay Meslek Yüksek Okulu'ndaki yabancı dil laboratuvarı, bilgisayar dershanesi, müzik dershanesi, öğrenci kütüphanesi öğrencilerin hizmetindedir. Bir başka uğraş alanı, mesleki stresin atılmasını sağlamak, genel kültür ve el becerilerini geliştirmek amacıyla kurulan hobi kulüpleridir. Bunlar, öğrencilerin boş zamanlarını değerlendirme seçeneklerinden biridir. Birlik ve beraberliği, ekip ruhunu geliştirmek, fiziksel gelişimi sağlayarak bedensel yeteneklerini artırmak için spor alanları sizleri bekliyor. Ayrıca öğrencilerimizin okul eğitimleriyle psikososyal gelişimlerine destek olmak amacıyla rehberlik servisimiz uzman personeliyle hizmet vermektedir. Sevgili gençler, eğitim öğretim masrafı olmayan, mezuniyeti sonrasında hazır iş olanağı sağlayan Gülhane Askeri Tıp Akademisi Sağlık Astsubay Meslek Yüksek Okulu'nda sizi de öğrencimiz olarak görmek istiyoruz. Başta Türk milleti olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hizmete çağırıyoruz.